Betül'cüm hazır mısın?
Evet, hazırım.
Arkadaşların senin için puanını kullandılar.
Evet.
Başlayalım dilersen.
Başlayalım. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet Pelin, senden başlayalım. Önce sebepleri, ardından puanını görelim.
Öncelikle salonundan başlamak istiyorum. Salonun çok karışıktı. Yani mobilyalarınla perdelerin çok uyumsuzdu. Perde, e, fonların ayrı, pek, e, şuradaki sarkıt ayrıydı. E, saatini zaten beğenmedim, onu belirttim sana. E, halın mobilyanla uygundu bu arada. E, suplaları beğenmedim. Konsolun üstünde supla olmaz. Onun mutfak e, masasında olması gerekiyordu. Yatak odasında da e, yatak odan güzeldi ama e, oradaki makyaj aynasının e, boydan makyaj aynası gibi bir ayna vardı.
<laughs> Takı dolabı.
O uyumsuzdu. Takı dolabın aynen. Onu ben söyledim zaten. Ya boyayabilirdin dedim mobilyana uygun. Çünkü mobilya siyah, ahşap ama o beyazdı. O da uyumsuzdu.
Siyahlıkların içinde beyaz mermer detayı vardı. Onu atlamışsınız sanırım.
Hı hı. Çok belli olmuyor ama mermer detay.
Fikrine saygı duyuyorum. Puanını görmek istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra konuşalım.
Evet. Bu puanımı misafirperverliğine, sunumuna, e, kahve sunumuna, öncelikle kahve sunumun ve yirmi çeşit yapmandan kaynaklı veriyorum.
O zaman puanını görelim.
Betül, sana puanım üç.
üç puan.
Teşekkür ediyorum verdiği için ama bence çok az. dört ve beşi hak ediyordum kesinlikle.
Hmm.
Senin de evini göreceğim. Ona göre verip vermediğini yorum yapacağım.
Hı hı. Yani şu şekilde ben beğenmediğim noktaları da belirttim. Ee, neler beğendiğimi de belirttim. Ben tamamen misafirperverliğine, bize yaptığın sunumlara, ikramlıklara verdim bunu. Ve çeyizin de bu arada e, güzeldi. Bunlar için değerlendirdim.
Evet.
Yani çeyiz, misafirperverlik, yirmi çeşit sunum, kahve sunumu bunlar sadece üç puan ediyorsa peki mutfağımı da genel olarak beğenmiştin.
Hı hı. Hı hı. Yani mutfağında da karışıklık vardı.
Yatak odasını da genel olarak beğendin. Sadece e, bir takı dolabına takıldın.
Hı hı.
Salonda bazı şeylere takıldın ki bence hiç doğru değil.
Hı hı.
Katılmıyorum. Ama üç puan verdiğine göre demek ki senin evin çok daha güzel, göreceğiz.
Evet, yarın görüşürüz.
Peki Reyhan, seninle devam edelim canım.
Ben e, saatini, halını beğenemedim. E, halın koridor halısı gibi duruyor.
Niye beğenemedin?
Bence biraz daha büyük alabilirdin. Hani uyumu var koltuklarınla.
Evet.
E,
Herkes halı sevecek diye bir şey yok. Ben fazla halı sevmiyorum.
bu benim bu benim fikrim.
Daha çok parke görüntüsünü seviyorum.
E, o senin fikrin. Ben buradaki iplikleri beğen, beğenemedim yani objeleri.
Ee, buradaki suplaları beğenemedim. Mutfağında çok fazla obje vardı. Tamam hani köşelerde kullanmışsın, gerçek canlı çiçeğin vardı, güzeldi. Ama çok fazla obje vardı, beğenemedim. Çeyizin güzeldi ama çok fazla hazır işler gördüm ben. Bohçalıkların olsun, onlar hepsi makine işiydi. Yani az çok anlıyorum.
Bir oda dolusu çeyiz vardı.
Vardı ama çok fazla ben yani havlularda hepsi makine işiydi ben gördüklerimde.
Hepsi diyemezsin kesinlikle.
Havluların öyleydi.
Orada benim annemin, kayınvalidemin emekleri var.
Tabii var, evet, emekleri vardı.
Onlara kesinlikle hepsi hazır diyemezsin.
Bohçalar,
Çoğunluğu el emeği de hazır birkaç parça olmuş olabilir. İlla ki hepinizde de olacak.
İzin verirsen ben de konuşayım.
Tabii ki.
Bohçalıkların hazırdı. Ben birkaç tanesini çoğu arkadaşlarıma da gösterdim orada. Ee, masa örtülerim vardı. Birkaç tanesi onlar da hazırdı. Havlularımı da açıp açıp kaç tanesine baktım. Onlar da hazırdı. Bana göre hazırdı yani.
Hepsi.
Hani birkaç tane olsaydı el emeğin ama en azından hazır bir şey koymasaydım bana göre. O da benim fikrim yani.
Hmm.
Ee, yatak odanda tartının orta yerde ne işi var?
Orta yerde o değildi. Kenarda olduğu için eleştirdiniz aksine.
Onu bizim en azından biz geldik diye mesela saklayabilirdim bana göre.
Evimde kullandığım bir şeyi nereye saklayayım?
Ee,
Neden saklayayım?
selfie ışığını saklayabilirdi aslanım, bana çok saçma geldi.
Ya tartı seni neden rahatsız etti?
Çok taktın. Kilomla mı
Ya
Dur.
problemim var?
hayır, kilo problemim yok. Ama mesela onu bir yatağın altına sokabilirdin, bir gardırobun içine sokabilirdin.
Neden? Kullanıyorum.
Sürekli sık sık kullanıyor çünkü hamile
Obje olarak mı kullanıyorsun?
Kullanıyorum. Kilomu takip ediyorum.
herhalde, günlük rutin tartıyorsun.
Aslanım mesela bir gardırobun içine şöyle bir, bir yere koyup da şöyle açıp almak zor bir şey mi?
Yani.
Yani e, tartılar genelde banyoda
Yani banyoda veya
Evet.
ve yatak odasında olabiliyor.
günlük kullanabildiğin yerde olur.
Selfie çubuğu mesela ne alaka? Orada bir resimleriniz var.
Açıklamasını yapmıştım ama görüyorum ki daha fazla konuşmaya gerek yok.
Evet.
Bence çok gereksiz bir yorum yapıyorsun. Çok ufacık detaya çok fazla takıldın. Ama o tartıya final gününde ihtiyacın olacak. Seni çok güzel hafifleteceğim, merak etme.
Final gününe kadar beni hafifleteceğini söyledi. Kendisini kale bile almıyorum. Kendime de evime de güveniyorum. Birazdan kimin kimi hafifleteceği hiç belli olmaz canım benim.
Senin günün gelmedi, unutma.
Tamam.
Senin de günün gelecek de bari <laughs> olsun bitsin
Senin de günün gelecek.
dedi ve bitti. Puanını görelim.
Betül'cüm benim sana puanım.
İki puan.
Sadece seni vicdanınla baş başa bırakıyorum. Başka diyecek hiçbir kelime bulamıyorum.
Vicdanım o kadar rahat ki hatta bu puanı bile hak ettiğini düşünmüyorum aslında.
Umarım rahat uyuyabilirsin. Öyle mi?
Evet.
Reyhan'ın iki vermesine hiç şaşırmadım. Gerçekten eleştirmek için eleştirdi. Bir tartı muhabbetine bu kadar takılmasına hiç anlam veremedim.
Puanlamada Reyhan'ın tartı muhabbetini devam ettirmesini hiç doğru bulmadım açıkçası. iki puan vermesini kendi gününe oynadığını düşünüyorum.
iki puan verdim. beş puanlık bir evle karşılasaydı da ben de beş verseydim.
Reyhan bana iki verdi bugün ama bugünlerin yarınları da olduğunu unuttu. Onun evinde göreceğiz. Onun evinde ben de ona güzel bir puan vereceğim. Sen eğer bu eve bu lafı söylüyorsan, bu çeyizlere, bu sofraya bunu söylüyorsan göreceğim.
Çeyizlerini tek hazır gördüğüm için ben dedim.
Tamam, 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 göreceğim.
Ama hazır kullanacağına gerçek el emekleri olsaymış.
Senin gününde göreceğim canım. Hiçbir şey hazır değildi.
Sen bu eve beş mi bekliyorsun?
Beş bekliyorum.
Oo, o zaman sen bir gece erken yat rüyaya bence.
Evet. Sen bu eve bunu veriyorsan sen muhtemelen sarayda falan yaşıyorsun.
Yo, ne alakası var?
Geldiğimde göreceğim. Gününü bekle.
Aynen. Sen de o günü bekle. Bence biraz da ev görmüş olursun.
Tamam. Tamam. Umarım görmüş olurum.
Evet, senle devam edelim Canan.
Aslanım, ben genel olarak e, direkt beğendiğim, <laughs> yani en çok beğendiğim yer sofrasıydı. Teşekkür ederiz eşine de, yani emeği geçen herkese. Çok lezzetliydi her şey. E, sunumunda ufak tefek takıldığım şeyler oldu ama genel olarak sofraya bir şey söyleyemiyorum. Onun dışında yani beni en çok e, yoran yer salonu oldu. E, bahsettim zaten hani beğenmediğim, takıldığım yerleri.
Hı hı.
Ama genel olarak hani bizi karşılaması, sofrası, e, ya mutfağında hani boyaması, kendi emeklerinin olması falan gayet güzeldi. E, o şekilde e, teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Puanını açmak istiyorsun, daha fazla konuşmak istemiyorsun anladım.
Evet.
O halde puanını görelim.
Benim sana puanım üç.
üç puan.
Teşekkür ediyorum.
O kadar mı?
O kadar.
Evet Esra. Ve son sen kaldın.
Evet.
Senin puanını da çok merak ediyoruz ama önce sebeplerini rica edelim.
Ee, Aslı Hanım, ben her zaman sadelikten yanayım. Evimi de gördünüz.
Evet.
Yani e, bir odada olması gereken şeyler var, olmaması gereken şeyler var. E, yatak odasından başlayacak olursak iki tane aynalı e, komodinin yanına bir ayna daha koymuş ve rengi farklı, beyaz. Onu hiç beğen.
Onun neden orada olduğunu da açıkladım.
Ama açıkladın ama bence orada olmamalıydı.
Yanına koymuş diyorsun. Yanına koymuş diyorsun, nedenini açıkladım.
Yok, yanına derken genel olarak renk olarak orada olmamalıydı. Modeli onun değil. Zaten iki tane ayna var.
Diğer
Aynanın yanında bir ayna, bir de rengi de beyaz.
Diğer aynalar siyah cam. O yüzden rahat makyaj yapamıyorum. Bu beyaz cam ve ekstra takı dolabı. Takılarımı yerleştirebileceğim düzenli bir alan. Bunu güzelce açıklamamış, açıklamış olmama rağmen o aynanın önceden orada değil başka yerde olduğunu, çocuğun üzerine düşürdüğünü, oynadığını söyleyip kenara Koyduğumu
Evet. Evet.
Evet.
söylememe rağmen yerine rengine takılmanı.
Yerine değil, modelini de beğenmedim, rengini beğenmedim, yatak odasında olmasını da beğenmedim.
Bravo.
Bence yani takı dolabı kullanmayabilirsin bence, hani bilmiyorum.
Takı dolabı nerede olur? Ya giyinme odasında ya yatak odasında. Takılarım var, nereye koyabilirim?
Ama ahşap bir mobilyanın yanına beyaz bir takı dolabı yani hiç mantıklı değil.
Beyaz o odada hiç mi yoktu?
Mesela çocuk e, beşiğini de koymuşsun.
Evet.
Benim kendi oğlumun da beşiği vardı. Anne yanı beşiği dediğimiz şey bir yaşına kadar kullanılıyor.
Evet.
Bir yaşından ve senin evinde
Bir yaşına kadar kullanılıyor diye kesin bir hüküm veremezsin. Ben bir buçuk...
anne yanı beşiğini araştırabilir herkes. En fazla çocuğun yatak odasında yatma süresi bence bir yaştan fazla olmamalı.
Canım bu normal beşik diye geçiyor. Anne,
Bunun psikolojik olarak durumu da var.
sen öyle düşünüyorsun diye ben de öyle yapmak zorunda değilim.
Düşünme değil, bu bu şekilde oluyor. Bunu herkes biliyor.
Hayır canım, benim odam uzak, çocuğu eğer o odaya koyarsam ağladığında sesini duyan, duyamam. Gece uyanan bir bebek, mecbur yanımda tutmak zorundayım.
Bebek değil artık, bir buçuk yaş.
Benim gözümde bebek.
Bebek dediğimiz şey sıfır on iki ay grubu.
Canım senin kendi çocuğunla kıyaslama.
on iki aydan sonra çocuk oluyor bu arada.
Senin çocuğun uyanmıyor olabilir gece.
Ya uyanıyor.
Veya sen duyabiliyor olabilirsin. Ben duyamıyorum başka yerde olduğunda. O yüzden yanımda tutuyorum beşiğimi.
Tamam, o zaman yatak odası renginde tercih etseydin beşiğini.
Neden? Ben onu belki sonradan ayrı bir yerde değerlendireceğim. Neden kendi yatak odama göre çocuğun beşiğini yapayım?
Ama uyumsuz yani bence. Bence yani e, ahşaba beyaz rengin uyduğunu hiç düşünmüyorum ahşap seven bir insan olarak. Onu söyleyebilirim.
Evet. Beyaz lake değil mi?
Evet, lake bir de hani mat da hani yani renk olarak model olarak hiç uymamış.
Mat lake galiba.
Onu söyleyebilirim.
Evet, bütün gelinler buna takılmış.
Evet. Ya uymuyor yani aslan. Göze bir hitap etme durumu var ya.
Evet.
Hani üç uyum diyoruz, üç M kuralı diyoruz hatta bunu. Önce göz, sonra içeriye bakıyoruz. Yani herkes de bence öyle. Evet, gözüme uysaydı içeriye belki çok takılmazdım.
Ahşabın, ahşabın tonlarının tutmadığını sen kendin söyledin. Eğer oraya ahşap almaya çalışsaydım da bu sefer bu sefer tonlarının uymayacağını biliyorsun.
Ben hiç olmaması gerektiğini kanaatindeyim. Evet, hiç olmamasının kanaatindeyim. Çünkü sıfır on ikiden sonra bebek değil artık çocuğa giriyor. Ve bence bir çocuğun anne ve babanın yanında uyumaması gerekiyor. Bunun psikolojik olarak...
Sen öyle büyüt.
Hı?
Sen öyle büyüt.
E, tamam, hani ben öyle büyütüyorum, kendi fikrimi söylüyorum zaten. Daha sonrasında yatak odası takımı alırken yatak, e, dolap ve komodin veya aynalı dolap, bazıları tercih etmiyor oda küçük olduğu için. Ben senin yanında olsam komodini tercih etmezdim. E, dolabımı odamda isterdim. E, ve yan odamı da çocuk odası yapmayı tercih ederim.
Dolabım sığardı ama sıkıştırırdı, alanım vardı. Ben de başka alanda değerlendirmek istedim.
Evet, ama bir yatak odası gözüyle
Evimi sıkıştırmak istemedim. Komodin de çok büyük bir ihtiyaç. Gerçekten başıma su koyuyorum, kitap koyuyorum. İçine bebeğimin bezlerini koyuyorum, ıslak mendili koyuyorum.
Doğru, o da ihtiyaç gerçekten.
evet.
Yani o ihtiyaç, ondan vazgeçemem.
Hani gece yarısı böyle uyanıyorsun, su içmek istiyorsun hemen
Ya da aynalı
Tabii.
komedinin.
konsol. Konsol olmayabilirdi o zaman. Yani birinden vazgeçip, ben bu benim dediğim gibi tekrar söylüyorum kendi düşüncem.
Şahsi fikrin, evet.
Ben olsaydım öyle tercih ederdim. Benim yatak odam genişti. Ben hepsini kullandım. Ama küçük olsaydı hiçbir şey sıkışık değildi.
Ama sıkışmıştı mesela. Geçerken dolapla yatak arasında ufak bir sıkışıklık oluyordu geçerken.
Hiçbir şey sıkışık değildi. Dün
Ben bundan rahatsız oluyorum.
seninki kadar bir mesafe vardı dün benim.
Canım, sen rahatsız olmayabilirsin. Ben o sıkışıklıktan rahatsız oluyorum. Evimizin konumu da aynı değil.
Peki dün niye bunu belirtmedin sıkışıklık vardıysa?
Hayır, seni rahatsız etmiyorsa beni hiç ilgilendirmez zaten. Ama beni rahatsız eden bir durum o. Kendi evimde kullanmayacağım bir durum. O yüzden ben yatak odamı alanımda varken ayrı
Yani benim
Evet.
değerlendirmek istedim.
salonum, şey, benim
Bir yatak odasından çıkalım, bir
evet.
Senin yatak odan
diğer yerlere gelelim
Evet.
kötü
artık.
Evet.
demiyorum yani.
Çeyizlerini az buldum. Kendi çeyizlerimi kıyaslayacak olursak dün e, kendiniz de gördünüz.
Evet.
Salona gelecek olursak evet ahşabı seviyorum ama bence bu odanın konumu e, ve mobilyalar hiç bu odaya göre kullanılmamış. Hiçbir obje bu odaya göre kullanılmamış. Her şeyi tek başına incelerse güzel olabilir ama bir uyum da önemli e, baktığımız zaman. Mesela benim de iki berjerim vardı. Sıkışık diye alan tek berjeri çıkardım Aslı Hanım.
Hı hı.
E, orta sehpam vardı. Çok sevdiğim bir sehpaydı ama sırf sıkışık diye çıkardım ve bunu eve taşındığımda yaptım. Siz geleceksiniz diye değil.
Hı hı.
E, onu söyleyebilirim. E, yani uyum göze güzel gelmesi gereken e, şeyler bence gelmediğini düşünüyorum. Şu e, perdelerin yanındaki o iki sarkıtı, evet aksesuarı e, arkadaşlarım gibi ben de beğenemedim.
Aksesuar.
Ve halı değil, bunun da e, yolluk gibi hani uzunluk ve ebat olarak baktığımızda hani genel olarak beğendiğim şeyler mobilyaların dediğim gibi güzel ama kullanım alanı olarak ve e, hani yerleşim yeri olarak uygun olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Hı hı.
Artık ben puanımı açayım Aslı Hanım.
Tamam Esra'cığım. Puanını görelim.
Benim sana puanım iki.
İki puan.
Gülüyorum geçiyorum aslanım. Kesinlikle iki puan sadece o sofraya verilirdi. O yüzden söyleyecek hiçbir şeyim yok gerçekten.
Yani Betül, benim de dün evimde on dokuz çeşit vardı.
Gerçekten yok. Duymaya da takatim kalmadı artık. Gerek yok. Gerek yok. Esra iki puan verdi. Kesinlikle kendi gününü oynadığını düşünüyorum. Oyna Esra oyna. Boşuna oynuyorsun.
Toplamda arkadaşlarından on puan aldın.
Evet.
Şimdi ben puanımı kullanacağım senin için.
Teşekkür ederim.
Beni karnında dört aylık bebeğiyle karşılayan Betül çok tatlıydı. Çok zahmete girmiş ama eşi yardım etmiş. Bu benim çok hoşuma gitti. Şahane bir masa donatmış. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Onun dışında mutfağa, mutfak dolaplarına kendi elleri emekleri değmiş. Bu çok değerli. Birlikte emek verip boyamışlar. Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık çocuklar. Yatak odan gayet sadeydi. Ee, onun dışında çeyiz oldukça fazlaydı. Bana bir patik hediye ettin, sana tekrar teşekkür ediyorum. Fakat salonda biraz kafamız karışıktı. Biraz sporlar, biraz taşlı tuşlu perde aksesuarları derken kızlar gereken yorumu yaptılar. Sana mutlu yuvanda sonsuz saadet diliyorum bir tanem. Sağlıkla bebeğini kucağına al inşallah.
Benim puanımı sen de cuma günü final gününde öğreneceksin. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine, emeklerine sağlık. Senin de, eşinin de ve katkısı olan herkesin.
Teşekkür ederim.
Hanımlar sizlere de çok teşekkürler ediyorum. Ve yarın neredeyiz?
Bendeyiz.
Evet Pelin.
Yarın Pelin'in evindeyiz. Merakla bekliyorum. Gidelim görelim.
Bence bizi şıkır şıkır bir gün bekliyor.
Pelin'in evini çok merak ediyorum çünkü onu kendime rakip görüyorum.
Burs çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Bursa'nın en şık evine davetlisiniz.
Diyorsun.
Evet.
Vay vay vay.
Göreceğiz.
Beklentimiz yükseldi yine yine yine. Evet, eleştirilere hazır mısın peki?
Hazırım. İlla olacak.
Diyorsun gelinler bomba gibi.
Yani bomba gibiler.
Biraz da kızdırdın gibi geldi.
<laughs>
Bakalım yarına hazırlıklı ol diyoruz. Ha? Hazır mıyız yarına?
Hazırız.
Her zaman hazır.
Evet değerli izleyenler, yarın yine aynı saatte Show T V ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, lütfen bizimle kalın.